Ya tabii hadisçiler şunu söylüyorlar. Ben buna katılmıyorum. Yani efendim siyer kitapları hadis kitapları kadar sağlam değildir. Niye? Çünkü bunlar cerh tadil yapılmış. Ama şunu biliyoruz ki mesela adam altın silsile dediğimiz bir silsile var. İşte Nafi, Malik, İbn Ömer silsilesi. Bunu almış adam altın silsileyi bir hadisin başına koymuş. Al sana hadis. Ve sağlam senet, taş gibi senet. Bu senedi kimse inkar edemez. Bunlar yapılmış yani. İşte Ahmet bin Hanbel'in başından geçen olay. İşte Ahmet bin Hanbel gibi bir ravi nerede bunlar? Taş gibi ravidir. Değil mi? Sağlam bir ravidir. Bir gün Yahya bin Ma'in büyük bir hadisçi, Ahmet bin Hanbel büyük bir hadisçi. İkisi bir camiye gidiyorlar. Bir tane adam kürsüde konuşmaya başlıyor. Kassaslardan bir tanesi. Diyor ki ben diyor Ahmet bin Hanbel'den işittim. O da Yahya bin Ma'in'den işitmiş. Falan diye 3 sayfalık bir hadis anlatıyor. Bu ikisi birbirine bakıyor. Allah Allah diyor. Biz böyle bir şey söylemedik. Nerede? Neyse adam anlatıyor. İşte cennette şunlar var, şöyledir, böyle uzun bir hadis. Neyse namaz bitince adam para toplamaya başlıyor kesesiyle. Bunlar çağırıyor, gel diyor, para verecek diye koşa koşa geliyor. Diyor ki Ahmet bin Hanbel, bak diyor, ben Ahmet bin Hanbel'im. Bu da Yahya bin Ma'in. Biz böyle bir hadis hiç duymadık. Nereden? Bizden ne zaman duydun sen böyle bir şey? Adam pişkinliğe vuruyor, diyor ki oho diyor, ben sizin gibi 50 tane Ahmet bin Hanbel, 100 tane Yahya bin Ma'in tanırım diyor. Çekip gidiyor. Yani şimdi bu senedi bu raviler reddedebilir miyiz? Gelmiş geçmiş en sadık insanlar ama bunlar yapılmış. Yani bunlar, kimileri hatta Allah için işte adam diyor ki 14 bin hadis uydurdum. Ne uydurdum? Allah için uydurdum. İnsanlar daha çok namaz kılsınlar. Daha fazla işte ibadet etsinler falan diye. Bu anlamda yani bunlar zaten tartışmanın bir anlamı kalmadı. Yani bu senet açısından tartışmanın ben dönemin bittiğini artık metin tenkidi olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü senet o dönemde için gerekliymiş. Mesela ben zaten o senettekilerini hiçbirini tanımıyorum ki. Ben niye onunla uğraşayım? O dönemde gerekliymiş, adam soruyormuş. Ama şimdi artık benim için metin tenkidi esastır. Bize kadar gelen bunlar Kur'an'a uyuyor mu? Sünnete uyuyor mu? Genel İslami yapısına uyuyor mu? Genel tarihsel bağlama uyuyor mu? Bunlara bakmam gerekir. Metin tenkidi esas ve genelde metin tenkidini esas alıyorum. Yani onlara değiniyorum da onlar o dönemin tenkitleri. İşte hadise munkadı demişler diyoruz. Yani zayıf demişler ama o dönemin tenkitleri de, ama bize asıl olan bunları metin tenkidi yapmamız gerekir diye düşünüyorum.